Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım bugün e, sizin için güzel, ferah ve hayırlı bir gün olur. Niyetimiz her zaman olduğu gibi kalbinize iyi gelen, size yol gösteren mesajları en doğru şekilde aktarmaktır. Bugün Koç burcu için tam şu anda duymanız gereken mesajlara bakacağız. Eğer bu video karşınıza çıktıysa burada sizin için söylemesi gereken e, ya da duymanız gereken bir şeyler olabilir. Lütfen geçmeyin, iyi bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi, aklınıza takılanları ve hissettiklerinizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki. Kişisel açılımlar ve birebir çalışmalar için de açıklama kısmındaki yer alan, e, açıklamalar <laughs> kısmında yer alan WhatsApp numarası üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirin. Ben de hemen niyetiniz niyetimdir diyorum ve fincanınızı açıyorum. Öncelikle fincanımızın içerisine hızlı bir göz atıyoruz. Bakalım neler varmış fincanımızda. Şimdi şu üst taraflarda gördüğüm kadarıyla yakın bir zaman içerisinde ani gelişmeler yaşayacaksınız sevgili Koç burcu arkadaşlarım hayatınızda. Hayatınızdaki olaylar hızlanacak, beklediğiniz konular ardı ardına hareketlenecek ve istediğiniz şekilde olumlu olarak size doğru yaklaşan durumlar, olaylar söz konusu. Ee, güzel şeyler peş peşe gelecek ama karar vermeniz gereken bazı anlar olacak. İkilemlerde mi kalacaksınız ya da bir şeyleri mi seçmek zorunda kalacaksınız? Ama dediğim gibi böyle karar vermeniz gereken bazı durumlar söz konusu. Bir de büyük bir jest, bir davet ya da anlamlı bir hediye gündemimize gelebilir. Sizin tarafınızdan mı, başkasından mı burası tam çıkmamış. Üst taraflarda olduğu için yakın bir zaman içerisinde olacak olan şeyler söz konusu bu dediklerim. Son zamanlarda bazı insanlara karşı içinizde bir mesafe oluşmuş gibi görünüyor. Eskisi gibi yakın hissetmiyorsunuz. Hatta bilinçli olarak geri çekiliyor olabilirsiniz. Bu insanların hareketlerinden bağlı olabilir, ruh halinizden dolayı olabilir. Aslında bu soğukluk size iyi geliyormuş gibi görünüyor. Çünkü kimin size yük, kimin yol, yol arkadaşı olduğunu ayırt ediyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Ee, kendinizi koruma, korumaya almayı öğrenmişsiniz. Yani şu anda kendinizi korumaya almışsınız gibi görünüyor. Şu orta tarafta gördüğüm kadarıyla son zamanlarda, ee, çok pardon, yakın bir zamanda e, önünüze iki katlı bir mekanla alakalı ya da iki aşamalı bir çalışmayla alakalı bir gündem söz konusu olacak. Bu bir ofis, bir bina ya da iki ayrı sorumluluğu olan bir iş olabilir. Acaba olur mu dediğiniz hayallerinizin somutlaştığını göreceksiniz inşallah yaklaşık bir on beş gün içerisinde. Eee Bir de burada birilerinin gözünün sizin üzerinizde olduğu ama bu sizi korkutmuyor. Yani size e, nazardan ziyade ne yapıyorsunuz, neredesiniz, kiminlesiniz veya işleriniz nasıl gidiyor tarzı birinin böyle devamlı sizi sorgulayan bir bakışı söz konusu. Bunun farkında mısınız bilmiyorum ama burada gördüğüm kadarıyla korkmayan bir e, Koç burcu arkadaşım söz konusu.
Siz artık hayatınızı başkalarının çizdiği sınırlarla değil de kendi istediğiniz gibi yaşamaya başlayacaksınız veya böyle bir karar almış olabilirsiniz. Ee, çektiğiniz onca yük, sabır ve yorgunluk boşa gitmemiş sevgili koçlar. İçiniz bunu net bir şekilde hissedecek. Buna değdi diyeceğiniz bir rahatlama dönemi içerisindesiniz. Bunun lütfen farkına varın. Bu huzur öyle sıralı e, bir şekilde değil de çalışmalarınızın neticesiyle gelmiş olan bir şey. Öyle kısa süreli bir kısa süreli bir durum da değil aslında. Kalıcı bir hal almaya başlayacak huzur ortamı, rahatlama ortamınız. Şu anda askıda kalan, askıda kalan bir konu söz konusu hayatınızda. Aşk, evlilik ya da para işi olabilir. Ee, çok uzun sürmeyecek. Yaklaşık böyle dokuz gün içerisinde bir hareketlenme yaşanacak veya dokuz günün sonunda bir hareketlenme yaşanacak. Sevindirici haberler sizi yerinizden sıçratacak kadar etkili olacak. Beklediğiniz haberler varsa dokuz sayısı burada çıkmış. Ee, dokuz ve yedi sayısı. Evet, yedi veya dokuz gün içerisinde e, bir hareketlenme yaşayabilirsiniz. Bazı insanlara sırtınızı dönmüşsünüz, kırıldığınızı, inci, incindiğinizi e, kelimelerle değil de tavrınızla gösteriyormuşsunuz gibi görünüyor. Yani hal hareketlerinizle, bakışlarınızla, uzaklaşmalar veya soğukluk e, davranışlarınızla bunları onlara hissettiriyormuşsunuz gibi görünüyor. Özellikle para konusunda açıldığında, para konusu açıldığında karşı tarafın gerildiğini fark ediyorsunuz. Karşınızda biri var. Maddiyat, para konuları olduğunda biri geriliyormuş gibi görünüyor. Ee, ama siz kimin neyi ne kadar hak ettiğini net bir şekilde görüyorsunuz. Kime maddi olarak destekte bulunup bulunmayacağınızı artık öğrenmişsiniz. O yüzden e, insanlara karşı gerçekten bakış açınızın değiştiği bir süreç içerisinde olduğunuzu görüyorum. İş hayatınızda öyle geçici duraklar görünmüyor. Bir girip çıktığınız, sürekli değiştiğiniz bir düzen e, söz konusu olmayacak. Uzun yıllar kalabileceğiniz sağlam, hatta resmi bir kapı bile olabilir. İşsiz olanlar için söylüyorum. E, bir kere adım atacaksınız ve kök salacaksınız. E, en yakın vade içerisinde niyetlenmiştik. İnşallah uzun kalıcı bir iş, hatta resmi olma ihtimali. <clears throat> Devlet, kamu olabilir veya kurumsal bir olabilir. Kurumsal bir yer olabilir. Güzel bir kapının açılışı söz konusu. Ve burada kök salıyorsunuz. <clears throat> Çok pardon. Uzun yıllardır kalma ihtimaliniz de söz konusu. E orada kendinizi geliştirip büyüyebilirsiniz. Son zamanlarda detayları fazlasıyla düşünüyor olabilirsiniz. Her ihtimali hesaplayan bir koç burada görünüyor. E, kim ne der, kim ne der diye tartışıyorsunuz, düşünüyorsunuz. Bir de yakın bir zaman içerisinde birkaç saatlik bir yolculuğa gidebilirsiniz. E, yani bunu dileksen üç beş gün içerisinde diyebilirim. E, dostlarınızla veya aileden birileriyle görüşeceksiniz ve bu yolculuk size iyi gelecekmiş gibi görünüyor sevgili Koç burcu arkadaşlarım.
Şöyle dip e, ve köşe kısımlarına odaklandığımda suratı asık bir kişi görünüyor burada. Talepleri bitmeyen bir kişi çıkmış. Kim olduğunu e, bilemiyorum. Kendi çıkarı için sizi yönlendirmeye çalışan bir insanmış gibi görünüyor. Ama siz artık kimsenin oyununa gelmeyeceksiniz ve gelmeyecek kadar farkındalık yaşamışsınız. Kendinize gurur duyacağınız bir duruş sergiliyorsunuz. Önümüzdeki zamanlarda bir başarınız olacak ve kendinize de gurur duyacaksınız. Ee, iç huzurunuzla birlikte kendinize olan özgüveniniz de tazelenecek inşallah. Bir de aile içerisinde herkesin ortak istediği bir şey gündeme gelecek. Bir ev, bir eşya ya da büyük bir yatırım olabilir. Aynı hayali aynı masada oturup konuşacaksınız burada gördüğüm kadarıyla. Bu haneye hareket ve birlik e, duygusu da e, gelecek bu durumlarla birlikte. Varsa miras konularınız vesaire bunlarla alakalı güzel gelişmeler ve güzel sonuçlarla birlikte birlik içerisinde hareket etme durumları yaşayacaksınız. Yine dip ve köşe kısımlarında gördüğüm kadarıyla uzak bir yerden bir çağrı alabilirsiniz. E, telefonla davet edileceksiniz ama gitme konusunda kararsız kalabilirsiniz. E, aklınız başka bir yerde, şu an tam ulaşamadığınız bir kişideymiş gibi görünüyor sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Aranızda bir en- engel var ama tamamen kopmuş değilsiniz. Yani bu bile bile e, lades gibi olacak ama siz engellemiş olabilirsiniz, o engellemiş olabilir veya uzaklık, mesafe anlamında bir engel söz konusu olabilir ama tamamen kopmayan, hala böyle bir yerden birbirine bağlı olan bir bağ söz konusu. İşle ilgili bir yer değişikliği ya da yeni bir yol planı kafanızda dönüp duruyormuş gibi görünüyor. Özellikle Şubat ayının ilk iki haftası içerisinde net bir karar alacaksınız. Ve bu karar kimseye el açmadan, kendi emeğinizle ayakta kalma isteğinizden doğuyormuş gibi görünüyor. Ve bu duruşunuz sizi çok güçlü bir noktaya taşıyacak. Ee, kendi işini kurmak isteyenler için Şubat haftasının, Şubat ayının ilk iki haftası çok ee, şanslıymış gibi görünüyor. Çok yakın, samimi olarak gördüğünüz veya birlikte mutlu, huzurlu olduğunuzu düşündüğünüz bir arkadaşınızla yol ayrımına gelip gelebilirsiniz sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Yakın bir zaman içerisinde. E, çünkü sevdiğiniz kişiyle aranıza girdiğini, samimi görünmeyen davranışlar sergilediğini fark edeceksiniz sanki bu arkadaşımızın. E, bunu anladığınız anda mesafe koyacaksınız ve arkanızı bu kişiye doğru dönmüşsünüz gibi görünüyor. Yani çok yakın bir dostmuş gibi görünüyor veya yakın bir zamanda tanıdığınız ama yıllarca tanıyormuşçasına samimiyet kurduğunuz bir kişi de olabilir. Haydi bakalım hızlı bir şekilde hemen tabağımıza geçelim. Lütfen niyetlerinizi güzel bir şekilde tekrardan kalbinizden geçirin.
Güzel bir şekilde ağır bir e, dileğiniz söz konusuymuş gibi görünüyor. Yani köklü bir dilek. Yani böyle e, ufak tefek şey değil de yani maddiyatsa bayağı büyük, kariyerse bayağı büyük, aşksa bayağı imkansız veya çok istediğiniz bir şey olabilir. Yani kalbinizden geçirdiğiniz dileğiniz çok köklü bir şekilde görünüyor ve büyük bir şekilde gerçekleşecek. Yani düşündüğünüzden daha iyi, düşündüğünüzden daha hayırlı, e, düşündüğünüzden daha büyük sevinçler yaşayacağınız şekilde gerçekleşecekmiş gibi görünüyor. İlk olarak tabağımın ortasında gördüğüm kadarıyla borçlarla e, ve sizi yoran maddi yüklerle ilgili bir ciddi rahatlama söz konusu olacakmış gibi görünüyor burada. Üzerinizdeki baskı kalkacak, özellikle maddi konusunda baskı hissediyorsanız. Daha önce aklınıza bile gelmeyen fırsatlar bir anda önünüze düşebilir sevgili koçlar. Lütfen dikkat edin bunlara. Güzel e, fırsatlar tabii ki de. Gözünüz kimsenin malında değil, sadece kendi yolunuza bakıyorsunuz. Kendi yağınızda kavrulup gitme düşüncesindesiniz. Ve inşallah da güzel bir şekilde kendi ayağınıza durarak önünüze, hayatınıza bakacaksınız. Ee, şu üst taraflarda gördüğüm kadarıyla etrafınızda sürekli sizden bir şeyler isteyen, sınırlarınızı zorlayan insanlar varmış gibi görünüyor. Bu aralar buna izin vermemeye çalışıyorsunuz. Ne kazandığınız belli ne de harcayabildiğiniz e, bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Bu da geçici bir durum, bilginiz olsun. Elinizde tutmayı da harcamayı da dengeleyeceğiniz bir süreç var önünüzde. Yalnız hemen değil. E, iki hafta veya iki ay e, içerisinde bu dengeyi e, sağlayacaksınız inşallah. Tabağımın içerisinde kalpten bağlı olduğunuz biriyle aranızdaki bağın kopmadığı görünüyor. Bu fincanın içerisinde buna benzer bir durum çıkmıştı. Ee, görüşmeler seyrek olsa da karşılıklı bir özlem söz konusu. Arada bir engel giriyor ama tam, e, bağ tamamen kesilmiyor. E, siz de onun da aklı sık sık aynı noktaya geliyor. Yani ikiniz mesela siz düşündüğünüz zaman emin olun o da sizi düşünüyordur. Veya o siz bir anda düşünmeye başladıysanız onun düşüncesinden dolayı size düşünmeye başlıyorsunuz. Ortak bir anda birbirinizi düşündüğünüz bir durum, bir enerji söz konusu. Üzerinize fazla yük bindiren insanlar var. Kendi sorunlarını çözmek yerine size yaslanıyor bu insanlar. Bunları lütfen e, birazcık törpülemenizi tavsiye ederim. Kendi yükünüzün dışında başkalarının yükünüzünü, yükünü almanız e, doğru değil. Önünüze, hayatınıza bakmanız lazım. Bu durum maddi ve manevi bir hesaplaşmayı da beraberinde getiriyormuş gibi görünüyor. Karşılıklı helalleşmeler yaşanacak yakın bir zaman içerisinde. Aile, dost, ilişki fark etmiyor. Kalbinizi kıran, ah ettiğiniz, beddua ettiğiniz bir insandan helallik almak için kapınızın çalındığını e, çok yakın bir vade içerisinde e, görebilirsiniz.
Genel olarak baktığımda siz bu dönemde kiminle yol yürüyeceğinizi çok net bir şekilde seçeceksiniz. Kalbinizi ve emeğinizi herkese lütfen açmayın. Ee, gerçekten yanınızda duran e, insanlar zaten kalacak ve bunlar size kendini ispatlayacaklar. Ve siz de buna göre bir yaklaşımla kimi yanınızda tutup tutmayacağınıza karar vereceksiniz diyerekten fincanımı hemen sonlandırıyorum ee, sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Bir de hemen tarottan destek alaraktan fincanımı düşürmeden şu sizin kahve telvenizi düşürmüşüz buraya. Bu da dileğinizi geçirdiğimiz anda, olacak olmayacak diye düşündüğümüz anda e, masama dökülmüş olan bir kahve telvesi. Bu demek oluyor ki kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin gerçekleşmesiyle birlikte çevrenizdeki insanları da sevindirebilirsiniz. Bu maddiyatsa onlara da bir maddi destekte bulunabilirsiniz. Sizin manevi gücünüzün yükseldiği veya size iyi gelen bir şeyi elde ettikten sonra çevrenizdeki insanların da sevindireceğiniz anlamına geliyor. Şimdi e, fincanımıza şey odaklı olarak bakmıştık. Tam şu anda duymanız gereken mesajlara odaklı olarak bakmıştık. Şimdi de kartlarımdan destek alarak tam şu anda duymanız gereken şeylere odaklı olarak bir açılım gerçekleştireceğim. Geçmiş, şimdi ve geleceğe dair yaşayacağınız durumlar şeklinde üç ayrı e, şekilde bir açılım gerçekleştireceğim. Kartlarımın enerjisini doğru ve güzel bir şekilde siz sevgili Koç burcu arkadaşlarım için dağıtıyorum. Ben kartlarımın enerjisini dağıtırken sizden ricam kanalıma abone olmadıysanız, videoyu beğenip yorum yapmadıysanız şu anda tam zamanı. Tabii ki de bu benim sizden küçücük bir ricam. Haydi bakalım sevgili Koç burcu arkadaşlarım, tamamen sizin niyetinize odaklı olarak ilk olarak geçmiş enerjilerinizle alakalı bir açılım gerçekleştireceğim. Tamamdır. Işığımın açısına da baktım yansımaya bakmak için. Şimdi arkadaşlar geçmiş enerjisine baktığımda geçmişinizde çok ağır yükler taşıdığınız görünüyor kartlarımın enerji ve kombinasyonuna göre. Öyle sıradan bir yorgunluk değil bu. İnsanın içini sessizce kemiren, sabrını sınayan türden bir sıkıntıymış gibi görünüyor. Hayat sizi defalarca köşeye sıkıştırmış gibi görünüyor. Özellikle duygusal anlamda aynı döngü tekrar etmiş ve tekrar yaşamış olabilirsiniz. Gidip gelen net olmayan, ruh halinizle oynayan bir kişi yüzünden psikolojik olarak zorlanmış olabilirsiniz. Veya gerçekten psikolojik sıkıntılar çektiğiniz bir süreç içerisinde olabilirsiniz veya yaşamışsınız. Çok pardon, geçmiş enerjiden bahsediyoruz. Yaşamışsınız. Alışmaya çalıştığınız e, her anda böyle yeniden e, sarsılmışsınız gibi veya toparlamaya başladığınız bir anda gelmesiyle her şeyden her şey böyle tekrar e, aynı olaylar şeklinde devam etmiş olabilir. Bir yandan da maddi sıkıntılar üst üste binmiş gibi görünüyor. Kazandığınız e, Yani kazancınız size yetmemiş gibi görünüyor burada. Elinize geçen anında başka yere akmış gibi görünüyor. E, bu da içinizde ne yapsam toparlayamıyorum hissini büyütmüş gibi görünüyor. En büyük acıyı tattığınız bir dönemden geçiyorsunuz ama bu acı artık sona geliyormuş gibi görünüyor. Büyük bir acıyı tatıp da e, onun için de sona doğru ilerlediğiniz bir süreç içerisinde olduğunuz görünüyor geçmiş enerjilerinizde. Hemen bölmeden devam ediyorum şimdiki enerjilerinize bakacağım kartlarımın kombinasyonuna göre. Tamamen sizin niyetinize odaklıyım sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Bir yamukluk söz konusuymuş gibi görünüyor da bilemedim. Şu anki enerjinizde bir netleşme söz konusu. Kafanızın içi yavaş yavaş duruluyor. Size iyi gelecek sözler duymaya başlıyorsunuz. Bir anda alınan kararlar, ani bitişler ya da hiç beklemediğiniz başlangıçlar gündeminizde olacak sevgili koçlar. Bu süreçte dimdik duruşunuz çevrenizde fark edilecek, değer görmek, önemsenmek size iyi gelecekmiş gibi görünüyor. Ee, ve girdiğiniz her yerde saygıyla karşılanıyorsunuz. Güneş kartımla birlikte maddi tarafta hala bir sıkışıklık varmış gibi görünüyor. Ama bu sizi korkuttuğu kadar çaresiz bırakmayacak. Önümüzdeki dönem için ödeme planları, yeni düzenlemeler yapmaya başlayacaksınız. Ee, kalbinizde saklı olan bir bağ, kimsenin bilmediği bir yakınlık enerjisi söz konusu burada gördüğüm kadarıyla. Her şey açık yaşanmıyor ama kalbiniz boş da değil. Ayrıca sizi sıkıştıran, baskı kuran birine karşı artık geri çekilmeyi seçiyorsunuz şimdiki enerjiye baktığımda. Gözünüzle görmediğiniz şeye inanmak istemiyorsunuz. Bazı insanların bazı konuşmaları veya bazı dedikodular kulağınıza gelirse gözünüzle görmeden inanmayacağınız bir e, enerjiye sahip olacağınız görünüyor kartlarımın kombinasyonuna göre. Şimdi bir de gelecek enerjinize bakaraktan tam şu anda duymanız gereken e, haberler nelermiş diye hemen size bu açılımı da gerçekleştireceğim. Evet, güzel. Şimdi gelecekte sizi ferahlatan çok büyük bir açılım söz konusu sevgili koçlar. Hayatınıza adeta güneş gibi doğan gelişmeler gelecek inşallah. Yol enerjiniz çok açık. Kısa, uzun demeden hareket halinde olacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız. Bir yerden bir ayrılık, bir taşınma ya da eşyalarla ilgili yapılan bir düzenleme, değişiklik de söz konusu olacakmış gibi görünüyor. Sizi aşağıya çeken, sürekli gidip gelen bir kişi tamamen geride kalacak. Bu kez dönüşe kapı açılmayacakmış gibi görünüyor. Çünkü artık sınırlarınızı net bir şekilde çizeceksiniz. Maddi konularda da rahatlamalar başlıyor ee, sevgili koçlar.
Ödemeleriniz düzene girecek, eliniz ayağınız titremeden hareket edeceksiniz. Aile ve özel hayat tarafınızda tatlı bir telaş söz konusu. Alışveriş, hazırlık, birliktelik adına ciddi adımlar, yeni insanlar, kalbi boş olanlar için yeni insanlarla tanışıp da ciddi birlikteliklere adım atma durumu söz konusu. Ee, evin dışına çıktıkça ruhunuz hafifliyormuş gibi görünüyor. Nefes alıyormuşsunuz gibi görünüyor burada kartlarımın kombinasyonuna göre. Size yol gösterecek, arkanızda duracak biri sayesinde hem duygusal hem maddi anlamda bir toparlanma başlayacak hayatınızda. Ee, bir durgunluk enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Bu durgunluk enerjisi bitecek, hayat hızlanacak sizin için. Sizin için güzel olan her ne varsa peş peşe gelmek için hazırlanıyormuş gibi görünüyor sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Bunları da ekledikten sonra hızımı kesmeden son olarak tam şu anda duymanız gereken, aklınızdan kalbinizden geçirdiğiniz kişinin, bir kartım kendini attı direkt. <laughs> Aklınızdan kalbinizden geçirdiğiniz kişinin tam şu anda sizinle ilgili duygu düşüncelerinin neler olduğuna hemen bakmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize soruyorum. Aklımdan kalbimden geçirdiğim kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bana ne söylemek istersin? Kendini atan kartımı zaten siz gördünüz. Beni kendinden uzaklaştırma. Tam şu anda bu arkadaşımız bunu söylüyor. Kendi enerjimize çektiğimiz kartımızda diyor ki bekle beni, hayatımı düzene sokacağım. Şu anda bir problem, bir sıkıntı olabilir, bir ayrılık söz konusu olabilir veya ters yaptığınız bir durum söz konusu olabilir. Bu arkadaşımız birazcık sabırlı olmanız konusunda sizden sanki destek istiyormuş gibi. Bir şeyleri düzeltip sizin hayatınıza gelecekmiş, tekrardan toparlamak enerjisine girecekmiş gibi. Sizi tekrardan elde etmek, kazanmak adına bazı girişimlerde bulunacakmış gibi görünüyor kartlarımın enerjisine göre. Evet, şimdi son olarak aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman gerçekleşeceğine zaman kartlarımdan destek alarak bakmak istiyorum. Tamamen sizin enerjinizin odaklı olarak soruyorum. Aklımdan, kalbimden geçirdiğim dileğim ne zaman gerçekleşeceksin? Özel bir tarihte dedi. Şimdi özel tarih olarak sizin doğum tarihiniz, sevdiğiniz insanların doğum tarihleri veya ülkecek bizi ilgilendiren özel bir tarih içerisinde bu dileğinize sahip olacakmışsınız gibi görünüyor sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Kartlarımın enerjisini boşa heba etmeyin. Lütfen kartlarımın enerjisine güvenin. Evet arkadaşlar, bu açılımda aktaracaklarım bu kadardı. Unutmayın, bazı mesajlar hemen değil de doğru zamanda anlam kazanır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.